Ya gidin gidin öyle gidin ha. Kırıldan kırılsın ya.
O arkanızı direkt kollayın da.
Teyze ne edelim o şimdi? Tamam. Kaldır. Hadi bakalım.
Yavaş. Kaldır.
Dönün bakalım. Dönün.
Bir dakika kafaya
Dön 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 dön.
Yavaş.
Bir dakika
Yavaş.
Haydi.
Oraya alın.
Al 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 al.
Dayan dayan.
Hadi. Tamam
Evet oraya atın aşağı.
Hadi bakalım.
Ver oraya ver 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 ver.
Hadi ver sen duman.
Ha. Ha, gel.
Geri al biraz
Gel. Tamam. Tamam. Aynı o vaziyette gelin. Gelin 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 gelin. Gelin. Gel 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 gel.
Açık kal, açık kal.
Öyle bir durun. Öyle bir durun. Durun.
Tut tut.
Durun. Ha bu araba ha buraya yanaşacak.
Nereye?
Biraz yukarıya dedi kapağı. Sıfır bağlaman ha. Olmaz, o olmaz. Ha o vaziyette, ha o vaziyette bağlayacaksın ha. Kalkın bakalım. Bu kapağı düzeltelim. Buraya tarafa. Gelin bakalım. Hop. Şimdi buna az daha, az daha kaldırın gelsin size. Ha tamam. Gelsin şimdi.
Ya buradan niye almayasın?
Eziyetli de. Kesemez konuşuyor. Kesemez konuşuyor. Ya bu kesilmez ya. Gel. Kaldır. Kaldır. Tamam. Dayanın şimdi. Şimdi dayanın gelsin.
Dayanın.
Tamam gel. Dayan, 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 dayan. Tamam. Arkaya düşür aşağı. Arkaya düşür.
Ağır ağır ya.
Acele etme. Acele etme. Yavaş.
Yavaş yavaş.
Tamam. Tamam.
Kaldırdık onu.
Bir dakika dur bize geliyor.
Dur yavaş. Güngör
Tamam geç, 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 geç. Arkasında. Yeter, tamam yeter, yeter, yeter.
Çok çok yoruldum, çok.
Nasıl?
Çok yoruldum ben ya.
Evet. Sonra yaklaşık 2 ay sürdü herhalde yapımı.
2 ay yakın.
Önce nasıl karar vermiştin? Nerede yaptın? Bir anlat bize.
<laughs>
Evet.
Ya şimdi çatıya yaptım ben, çatıya, evin üzerine.
Niye orada yaptın?
Orada kimse karışanım yok. Kendi başıma yaptım onu da şimdi. Bak geldi de oraya manzara. Karıştı bir karıştı.
Manzara, manzara
<laughs> Nereye ha? Bir karıştı bu tahtaya mataya kırdık toktuk aşağı teke yayın bir tane yaptım onu.
Evet. İndirmesi nasıl oldu? Nasıl yaptınız bunu anlat.
İndirmesinde komşularım geldi. İşte indirdik de. Siz de gördünüz.
Yani indirmesi sence nasıl, zor mu oldu, kolay mı oldu?
Biraz zor oldu ya bu sefer, biraz zor oldu.
Peki daha çatıda böyle bir taka yapmayı düşünüyor musun?
Daha yok, daha yapmayı düşünmüyorum. Yaş geçti artık.
Kayıkhanede olur genelde.
Nasıl oldu bir indirdiniz, bir anlatabilir misiniz?
Gayet güzel oldu.
Zor olmadı mı? Biraz zorlandınız mı?
O kadar zorsuz şey olur mu? Rahmet olur mu? Olmaz. Daha önce de indi, ta yalıya kadar yayan indi. Şimdiki kısa.
Kameraya bak, kameraya.
Ya.
Vallahi abim alışkındır, o benim abim olur. Alışkındır kayık yapmaya, zorluğa da alışkındır. Ama manzaralı yerden iniyor denizin kenarına, çok güzel manzaramız vardı. Manzara yapa yapa bitirdi. 2 ay içinde kayığımızı bitirdi. Denize ulaşmak üzere. Şimdi yolcu yapıyoruz onu.
Yavaş. Kapağı kıracak, kapağı. Hadi. Buraya biri gelsin de tutsun.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Arabaya geç, arabaya geç. Ya halleri doğrusun. Arabaya geç.
Yavaş yavaş.
Git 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 git.
Çek çek çek.
Az daha git, git az daha git yavaş.
Devam et, devam et. Çık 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 çık. Çık.
Tamam hop dur yavaş.
Buraya gel.
Çık. Çık bakayım, çık.
Devam et. Az daha.
Devam et, devam et, devam et. Çek çek çek.
Yavaş yavaş altına gir.
Çık.
Tamam yavaş yavaş.
Tamam o. O tamam çık. Şimdi çık gir.
Şimdi hepten çık.
Tamam, tamam, tamam. Az daha gelsin, az denize doğru az daha gelsin. Tamam. Ya gidin, gidin oraya gidin ha. Kırıldan kırılsın ya.
O arkamızı direkt koklayın da.
Teyze ne edelim o? Tamam. Hayır. Kaldır. Hadi bakalım.
Yavaş. Kaldır.
Dönün bakalım. Dönün.
Bir dakika kafaya var.
Dön, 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 dön.
Yavaş.
Bir dakika buraya yavaş. Oradan bir gelsin.
Haydi.
Dayan dayan.
Hadi. Tamam
Evet, oraya atın aşağı.
Hadi bakalım.
Ver oraya, ver, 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 ver.
Biraz daha üstünde manzara. Biraz daha üstünde.
Ha, gel.
Geri al biraz.
Gel. Tamam. Tamam. Aynı o vaziyette gelin. Gelin, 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 gelin. Gelin. Gel, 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 gel.
Açık kal, açık kal.
Oraya bir durun. Oraya bir durun. Durun.
Tut onu, tut.
Durun. Ha bu araba, ha buraya yanaşacak.